Hepsi, hepsi balı şeker için. Tamam mı arkadaşlar? Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Biz yapacağız arkadaşlar bunları. Senin çocuğun, benim çocuğum, sen ben bu işin peşinde koşacağız ki bu iş olsun. Sen ben bunun peşinde koşacağız ki bu iş ne yapsın? Olsun. Bir taneyle iki taneyle olur mu? Efendimiz de burada her mahalleye bir erkek medresesi, bir kız medresesi. Tamam, düşünsene şimdi bu sokağın bir tarafında bir erkek böyle bir yer var. Öbür tarafında da bir tane daha var. Orada da kim toplandı şimdi? Bu sokağın erkekleri burada toplandı. Akşam işten geldi herkes. Yemeğini yedi. Erkekler buraya, hanımlar oraya. Öbür sokakta da erkekler buraya toplandı, hanımlar oraya toplandı. Öbür sokakta da o, o gereken bu. Olması gereken bu. Bunun olabilmesi için ilk lazım olan şey ne? Hoca. Saray yapsan hoca olmadıktan sonra bir işi ne yapmaz? Yani hoca varsa çadırda da bir şeyler ne yapar? Olur ama hoca yoksa saray olsa hiçbir şey ne yapmaz? Velhasıl hayır için toplanmalı ve hayır konuşmalı. Allah Teala Celle Celaluhu bizi onun için yarattı. Bu hayır işleri için yarattı. Bunun aksini yapmak rezilliktir. Ayet-i Celile'de maruf için yapılan toplantılar müstesna kılındı. Peki maruf ne demektir? Maruf, şeriatın güzel gördüğü şey, şeylere denir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem küllü marufin sadakatun, her maruf sadakadır buyurdular. Diğer bir hadis-i şerifte de amelü ibn Adem'e kulluhu aleyhi illa ma kâne min emrin bi ma'ruf ev nehyin an münker ev zikrillahi. Subhanallah. Amelü İbni Adem'e, Adem oğlunun ameli küllühü hepsi aleyhi kendi aleyhinedir. Kendi lehine, kendi aleyhine. Kendi lehine ne demek? Ben çocukken çok karıştırıyordum bunu. Lehine ne demek? Kârına. Kendi aleyhine ne demek? Adem oğlunun her yaptığı şey kendi aleyhinedir. Kendi nesine yani? Zararına. Adem oğlunun biz yaptığı her şey kendi nesine? Aleyhine yani zararına. İlla ancak. Hani nasıl yukarıda buyuruldu ya ayet-i kerimede bunların konuşmalarında hayır yok ancak şöyle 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 olursa hayır var. Peygamberimize buyurdular ki aleyhissalatü vesselam Adem oğlu ne yaparsa aleyhine, zararına. Ancak makane ma şu şey ki kâne oldu min emrin bi marufin. Marufu emretmek müstesna. Bak namazını kıl, orucunu tut, Kuran diyorsun millete. Ha bu aleyhine değil. Ev nehyin an münker. Münkerden nehyetmek müstesna. Bak kahveye gitme. Sakın ha yalan söyleme, gıybet etme diyorsun. Bu müstesna. Ev zikrillahi veya Allah'ın zikri müstesna. Bunun dışında ne yaparsan ne? Aleyhine. Adem oğlunun bütün amelleri aleyhinedir. Ancak emri bil maruf, nehy anil münker ve zikrullah aleyhine değildir buyurmaktadır Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam.
İnsanların arasını düzeltmek için yapılan toplantılar da müstesna kılınmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuya dair bir hadis-i şerifte size nafile namaz ve sadakadan daha efdal dereceyi haber vereyim mi? Size Peygamberimiz buyurdu şimdi. Nafile namazdan, sadakadan daha efdal dereceyi haber vereyim mi? Ashab-ı kiram buyurun dediklerinde ıslahu zâtil beyn, iki kişinin arasını ıslah etmektir buyurdu. İki kişi ne yapmak? Barıştırmak. Allah Teala kulları birbirine dargın olsun sevmiyor. Allah Teala kulları birbirine dargın olsun sevmiyor. Hep birbirimizi idare edeceğiz arkadaşlar. Hep idare edeceğiz. Ben hata yapacağım, siz beni idare edeceksiniz. Siz hata yapacaksınız, ben sizi idare edeceğim. Hep birbirimizi ne yapacağız? Bak kimse hata yapmayacak demiyorum. İnsan hata yapar. Hata olacak. Biz ne yapacağız? İdare edeceğiz. Ayrıca iki kişinin arasını bozmak tıraş etmektir. Peygamberimiz buyurdu. İki kişinin arasını bozmak nedir? Tıraş etmektir. Saçı tıraş etmek demiyorum. Dini tıraş etmektir buyurdu. Peygamberimiz. Böyle buyurmuş Peygamber. İki kişinin arasını bozmak nedir? Tıraş etmektir. Saçı tıraş etmekten bahsetmiyorum. Ne diyor? Ne, neyi tıraş etmektir? Dini tıraş etmektir. Son ayet-i kerime arkadaşlar. Bu ayet-i kerime Allah'ın bu ayet-i kerimedeki tehdidin muhatabı olmaktan cümlemizi muhafaza etsin. Ve men kim yuşakik muhalefet ederse kime er Resul'e peygambere aleyhisselatü vesselam. Kim peygambere muhalefet ederse e bizim yanlışlarımız oluyor. Yani doğru budur bildiğimiz halde böyle yaptınız, doğru budur bildiğimiz halde böyle yaptınız ne yapıyor? Oluyor. Ve men kim yuşakık muhalefet ederse kime er Resul'e peygambere aleyhisselatü vesselam. Min ba'di ma o şeyden sonraki tebeyyene aşikar olduğu lehu ona ne el hida el huda hidayet. Hidayet ona aşikar olduktan sonra doğruyu, hakkı, hakikati bildikten sonra kim peygambere muhalefet ederse ve yettebi'a e tabi olursa gayre sebilil müminine müminlerin yolunun dışındaki bir yola tabi olursa, müminlerin yolundan gitmiyor da başka bir yoldan gidiyor. Kim kendisine hidayet apaçık belli olduktan sonra peygambere muhalefet eder, Müslümanların yolundan başka yollara takılırsa nüvellihi mâ tevellâ, onu döndüğü tarafa çeviririz. Öyle mi?
Tut elini. Kendini geri çek. Kas kendini. Şimdi kas kas. Şimdi kendini geri çekiyor. Ben onu tutuyorum, tamam mı? Yapma, etme, gitme geriye diyorum ben onu. Gitme geriye. O hala ne yapıyor? Çekiyor. Hadi gideceksen git diyorsun. Şimdi Mevla Teala da buyuruyor ki Peygamberimin yolundan Peygamberime muhalefet ederse, hidayet açıklandıktan sonra Müslümanların yolundan başka yerlere uyarsa ne tarafa gitmek istiyorsa o tarafa ne yaparız? Şey, kulum yapma etme. Kulum yapma etme. Kulum yapma etme. Madem öyle yap kulum. Allah muhafaza etsin cümlemizi. Askere gitmemiştim daha. Sohbete gideceğim. Bizim yokuşun başında o köşe var ya, orada bekliyor. Araba bekliyor. Araba beklerken o Mevlana Market var. Bak, bakkala gideyim dedim. Bakkala girdim. O zamanki bakkalın düzeninde böyle şurada şey var. İşte tezgah var. Bakkal orada duruyor. Kapının üzerinde televizyon koymuşlar. Kutuyu koymuşlar. İçeri girdim ben. Kutuda bir tane ufak, affedersiniz kusura bakmayın. Sözün meclisten dışarı. Hani mevzuyu izah edebilmek için anlatıyorum böyle. Bir tane dansözden bahsediyor. Kusura bakmayın affedersiniz. Diyor ki işte şöyleydi, böyleydi, çok çalıştı, gayret etti. Allah da yolunu açtı, Allah da yardım etti. Çok büyük dansöz oldu diyor. Tamam mı? Ama doğru söylüyor. Ama ne yapıyor? Doğru söylüyor. Vay. Kulum yapma, yok ben dansöz olacağım. Kulum yapma, yok ben dansöz olacağım. Kulum yapma, yok ben. Aa git ol. Nüvelli biz çeviririz ki onu matevella döndüğü tarafa. Ne tarafa dönerse o tarafa biz çeviririz. Yolunu, yolunu açır Mevla. Allah muhafaza etsin cümlemize arkadaşlar. Bu ayet-i kerime böyle korkutuyor yani. Korkutuyor. Yolu, nüvelli biz çeviririz bak hani hani, hani ne halin varsa gör de değil. Direkt Mevla Teala madem bu yoluma gitmek istiyorsun. Ben sana diyorum ki kulum şu yoldan git. Yok ben buradan gideceğim. Kulum bak bu yoldan git. Yok ben buradan gideceğim. Kulum bak bu yoldan git. Yok ben buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Yürü hadi git. Gibi oluyor. Anladınız arkadaşlar? Allah muhafaza etsin. Nüvelli çeviririz ki onu matevella döndüğü tarafa ama ve nusli girdiririz ki onu cehenneme. Onu cehenneme girdiririz. Ve saat ne kadar kötü oldu masira. Gidilecek yer olarak ne kadar kötüdür. Her kim de kendisine doğru yol apaçık belli olduktan sonra peygambere aykırı harekette bulunur ve müminlerin yolundan başkasına uyar giderse onu döndüğü yola koyarız. Ve onu cehenneme daldırırız. Allah cümlemizi muhafaza etsin. O ne kötü bir dönüş yeridir. Şube elinin kesilmesi rüsvaylığından korkarak Allah-u Teala'nın hükmüne inat etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam muhalif çıktı. Mekke'ye kaçtı. Sonunda Mekke müşriklerine uyup kafir olarak öldü. Bir zırhtan sebep.
Yani garanti yok. Garanti yok. Hep böyle korku olacak insanın içinde. Ya Rabbi sen böyle yalvaracak insan. Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Ya Rabbi sapmaktan kaymaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi ayaklarımızı dininde sabit kıl. Ya Rabbi yanlış yapmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi tam tövbe etmek nasip eyle. Ya Rabbi şeytan uymaktan muhafaza eyle. Hep böyle korku geçecek insanın içinde. Dikkat edin. Nereden nereye geçti? Ne olacaktı? Böyle olmasaydı ne olacaktı? Ashab-ı kiram olacaktı. Peygamberlerden sonra en üstün, en eftal insanlardan olacaktı. Ebediyen cehennem oldu. Allah muhafaza etsin. Tamamen elinin kesilmesi rüsvaylığından korkarak Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'nın hükmüne inat etti. Resulullah'a aleyhissalatü vesselam muhalif çıktı. Mekke'ye kaçtı. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Sonunda Mekke müşriklerine uyup kafir olarak öldü. Millet bizi beğensin diye dinden taviz vermeye kalkmayalım. Oraya buraya dönmeyelim. Millet bizi beğensin diye dinden taviz vermeye kalkmayalım. Oraya buraya dönmeyelim. Hırsızlık da, zina da, insanlara yapılan haksızlıklar da bu ayete girer. Yani insan Allah Teala ile iyi geçinir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi okuduklarımıza, duyduklarımıza düzgün şekilde amel etmek bizlere nasip et. Ya Rabbi. Ya sapmaktan, kaymaktan, yanlışlara düşmekten bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi hüsnü hatime nasip eyle. Kelime-i şehadetle sana kavuşmak nasip eyle. Cümlemizi cennetinde, cemalini, rıza şerifine müşerref eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Dinimizin tervicini bizleri hadim eyle ya Rabbi. Dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle ya Rabbi. Dinimize sahip çıkmak bizlere nasip eyle ya Rabbi. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu aleyhi başımızdan eksik etme ya Rabbi. Sohbet şerifleri, ülke şerifleri tekrar tekrar müşerref olmak bizlere nasip eyle ya Rabbi. Yani burada bulunan bütün kardeşimizin dünyevi uhrevi ne kadar hayır muratları varsa hepsini ikram ihsan eyle. Sıkıntılarımızı bertaraf eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke imanen esbârik. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime ila şeref Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi şeyhna kâfir. Ve ila ruhuna Allah khâsa ve ila ruhaniyeti şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina ma lem na'lem el hac Mahmud ve fi kutsi. El Fatiha.